Stadyum bizim bir yerde de Edirne'nin vitrini gibi bir yer.
Edirne Valisi Yunus Sezer, yirmi beş Kasım stadyumunun yerine kent meydanı yapılacağını söyledi. Sezer bugün polis bahçesinde basın toplantısı gerçekleştirdi. Basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Sezer, yapımı devam eden Millet Bahçesi ve yapılması planlanan kent meydanı ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Sezer, Millet Bahçesi'nin tüm etaplarının Eylül ayında biteceğini, yirmi beş Kasım stadyumunun yerine de kent park yapmayı düşündüklerini ifade etti.
Dışarıdan gelen takımlar var, misafir takımlar var, insanlar var. Bizim ailece gidip maç izliyoruz. E, dolayısıyla bizim de bir vitrinimiz, Edirne'nin de bir vitrini burası. Geldiğimiz zaman bizi gören, bizi yansıtan, buranın en güzel şekilde olması, en şık olması bizim Edirne'mize yakışır yani. E, şu haliyle gerçekten kötü bir yer. Yani çok kötü bir yer. E, bunu bir şekilde el birliğiyle, kim hiçbir yere çekecek bir durumu yok yani, şu olsun bu olsun demeden. Burayı da daha önce konuşmuştuk zaten. Kent meydanı yapalım istiyoruz. Yani yeşil alan, insanların oturacağı, akşamlar oturacağı, müzik ve benzeri faaliyetlerin yapılacağı, e, ondan sonra e, tamamen yeşilin, birkaç tane bankın, şeyin işte ona göre apartmanın olduğu. Çünkü Edirne'nin bir meydanı da yok. Yani böyle bir yeri de güzel bir şekilde değerlendirelim istiyoruz. Otopark yapılsın diye çok talep var. Yani burada çok katlı otopark. Yani o mümkün değil çünkü alt tarafında tarihi, tarihi, tarihi yapılar, tarihi yapılar var.
Ne çıkacağı belli değil. Atanhane mezarlığı. Atanhane mezarlığı.
Mezarlık, mezarlık var. Başka şeyler de çıkar. Nehrin etrafının düzenlenmesi şu anda görüyorsunuz zaten, orada da hızlı bir şekilde çalışma devam ediyor. O belki biraz uzar, birkaç ay daha uzar ama e, zannediyorum iki ay içerisinde bu iç kısmın e, yeniden e, işte toparlanması, kırılan ağaçlar var, kurumuş ağaçlar var, onların temizlenmesi, işte düzenlenmesi, bir de yapılan işleri yeniden bizim ele alıp bir bakımını yapmamız lazım. Ee, bir iki ay içerisinde iç kısmı, nehir kenarları dışında iç kısımla ilgili olarak işlemlerin tamamlanacağını e, düşünüyoruz. E, nehir kenarlarını da yine ona iki ay daha koyarsak, yani üç ya dört ay içerisinde de onların da hızlı bir şekilde tamamlanması için Eylül gibi tamamen biteceğini düşünüyoruz buranın.
Eylül gibi.